SERIESGAMER TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün Vampyr'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Facecam aldım ve bu videoyu Facecam'le birlikte çekiyorum. İlk denemem Facecam'le video çekmenin ilk denemesi yani. Nasıl olacak gerçekten bilmiyorum. Arada Facecam'e bakmayı unutabilirim çünkü oyun oynuyoruz yani bir yandan da. Bu arada tıraş falan oldum. Saçımı falan kestirdim. Hem bayağı uzundu saçım. İyiydi, uzunluğu bayağı vardı yani, bayağı uzun saçım. Hem birazcık yaz geldi açıralım dedik. Hem de bugün ilk facecam'le videom olacak dedim. Böyle bir şey çıkayım dedim. Kesimle çıkayım dedim. Çünkü birbirine karışmıştı uzunluktan saçlar falan artık. Neyse, bu çok da <laughs> önemli değil. İlk facecam'li videomuz hayırlı olsun. Şimdi Vampyr çekeceğiz bugün ve bugün iki tane daha ekstra video atmaya çalışacağım. Facecam aldığımdan dolayı başka içerikler düşünüyorum demiştim geçen PUBG videosunda. Orada iki tane içerik düşünüyorum demiştim ama 3 taneydi. Ben bir tanesini söylemeyi unuttum. O düşündüğüm 3 tane şeyden 2 tanesini facecam aldığım için yapabileceğim. Bakalım nasıl olacak. Neyse biz oyuna geçelim. Çok da uzatmayalım. En son nerede kalmıştık? Bir adamı falan kurtarmıştık. Sonra bizim hastanedeki birçok kişi hastalanmıştı ve onlara ilaç vermiştik. Şu anda büyük ihtimalle birçoğunun şeyi geçti. Bu arada şu anda XP, şu an kameranın olduğu yerde XP yazıyor ve görev yazıyor. Görev kapandı mı bilmiyorum ama XP kapandı sanırsam. Bir bakayım görev kapanmış mı diye geliyorum. Kapanmamış sanırsam, emin değilim ama XP kapanmış. Görev, aynen görev yeri kapanmamış. Şimdi facecam'ı koyduğum yeri hatırlıyorum da aynen kapanmamış. Sol tarafa koymadım. Orada cam barı var. Altta bir şeyler daha vardı. Oralara koymadım bilerek o yüzden. Ne olduğunu hatırlamıyorum şu anda artık ama ben videoyu çekmeden önce kontrol ettim yani nereye koyabilirim diye baktım diğer videolarıma. Hepsini bir yer ayarladım şu anda. Hepsi için ayrı ayrı yerlere koydum. Böyle sizin kapanmayacağı, önemli şeylerin kapanmayacağı yerleri. Şimdi ne kaldı? Ne yapıyorduk? Aynen bakın hasta ama iyileşiyorlar. Buna vermedim. Niye vermediğimi hatırlıyorsunuzdur. Bu adamı çok feci sinir kaptım çünkü ben. Bu adama headache lazım şeyi ancak o yok bende. O yüzden ona da veremedim. Bunları zaten bulamadım. Migren zaten yok. Şu adamı bulamadım.
Hemen geliyorum, kapı açıldı. Evet geldik. Kapı açıldı, onu kapattım. Şimdi bir yan görev falan varmış, şu varmış, başka da bir şey yok. O zaman ana görevden devam ediyoruz. Ana görev Whitechapel'ı araştır gibi bir şey. Okey. Şöyle gidelim. Arada facecam'den falan çıkabilirim ve size bakmayabilirim. Çünkü alışmam lazım daha. Şimdi bu arada o düşündüğüm iki video da güzel videolar olacağını düşünüyorum. Ancak yapabilecek miyim tam bilmiyorum. Çünkü yani yapamazsam niye yapamadım falan ben size yarınki online video anlatırım. Sadece yapıp yapamayacağıma emin değilim. Bunu söyleyeyim. Şimdi şu görevin olduğu yere gidiyoruz. Bunlardan koşarak geçebiliyorduk. Evet. Şimdi buraya geldik de burada neyi araştıracağız biz ya? Bunlar büyük ihtimalle sardıracak ama şöyle yandan basıp gidebilirsem. Okey. Yandan basıp gidebildim. Güzel oldu o yüzden. Şimdi
Whitechapel.
Whitechapel.
This neighborhood is linked somehow to the kind Lady Ashbury's bloodline.
Lady Ashbury'e bir bağlantısı olan kişiye vurabilirim.
First, let's find this Petrescu fellow.
İlk önce Petrushka Ferro vurarım dedi. Zaten onları biz vurmuştuk. Buraya gelmiştik daha öncesinden de. Büyük ihtimalle Darius Petrushka ile konuşmamız gerekiyormuş. Aa, bu değil mi? Okey. Loretta'ymış o. Devam edelim. Şuradaymış.
Colossus.
Bununla konuşmuş muyduk hiç?
Good evening, sir.
İyi akşamlar.
Do you remember me?
Beni hatırlıyor musun?
You're here for a reward, you'll be sorely disappointed. But I'll gladly shake the hand of a fellow countryman.
I'm not here for a bounty. I'm a doctor.
Ben bir doktorum. Doktor Reed, Pembroke Hastanesi'nde.
Dr. Reid.
Doctor?
Doktor mu?
Whitechapel, what an opportunity.
Whitechapel'da mı?
My name's Bates, Captain Bates.
Benim adım ne büyük bir onur.
Do you require assistance, Mr.
Benim adım şey
Bates?
Not me, but your skills could help a lot of people round here.
bana değil ancak buradaki birçok kişiye yardımcı olabilirsiniz yeteneklerinizle diyor.
My business, and I say, live tenants are paying tenants.
Yani hastalık burada bayağı bir var diyor.
It's unusual to see someone so happy around here, especially considering the current situation.
Burada çok mutlu birisini görmek çok şaşırtıcı filan.
Why should I be sad now?
Bir dedi bizimki.
There've always been wars, disease, tragedy.
Niye kötü olayım ki diyor tarayıcı.
There always will be.
That's an unusual way of seeing things in these trying times.
I don't see why I should shed a tear for another man's woes. I'm healthy and I intend to stay so.
Bu arada şunlara da bir şuna bakacağım. Adam ya şu anda bunun hakkında bir fikrim yok. Ama kötü birisi ise bu da gidecek. Medikal destek istiyor mu?
Since I took it, seen better days, that's for sure.
Ha, verebiliyoruz. Tamam, veririm o zaman.
Infecting you is probably the last thing on these people's minds.
Okey. Bunu da
Take this.
What? Give me this for free?
iyileştirmiş oldum. Ben ücretsiz olarak mı veriyorsun?
Don't have a clue about this place, do you?
Bu yerde bu çok geçerli bir şey değildi dedi. Sevindi. Abi yani sağlık bu ya. Vereceksin ücretsiz. Amerika'da öyle değil. Para orası ayrı bir şey de. Her yerde ücretsizdir yani o tedavi ya. Öyle olması lazım yani en azından.
What is your business?
I offer fair lodgings for a modest price to the poor and weary of Whitechapel.
İşiniz ne dedi.
I see. And what about those who cannot pay?
Anlıyorum ha.
Well, deals can be done, if you know what I mean.
Pekala. Anlaşma yapıyor. Ha.
Money's not the only currency.
Para.
After all, I'm not immune to a pretty face.
Yanlış anlamadıysam bu adam... Bir dakika, yanlış anlamadıysam bu adam... Bir dakika. Kiralıyor falan gibi bir şey diyor da. Ha, okey, tamam, anladım gibi. Ha, bu adam vurmuş işte, bak ben bunu arıyordum. Tamam, iyi, güzel adam vurmuş olduk. Onlara avantaj sağlıyorsun gibi bir şey diyor da ben belki çok da anlayamadım onu. Ben bir durdurup şuna bakayım. Baktım ve tekrar geldim. Göçmenlere kötü evler kiralıyormuş. Yani bu şu anda iyi mi kötü mü tam emin olamadım aslında. Çünkü yani bir yandan göçmenlere ev kiralıyor ancak kötü evler kiralıyor ve bundan para kazanıyor. Ha, emin olamadım. Ama avantaj, onlara avantaj veriyorsun gibi yani söyleyeceğim.
In other words, take advantage of these lost souls.
Begging your pardon, I thought you was a man who could appreciate the complexity of the modern world. Things ain't just black and white, you know.
Okey. Devam edelim.
What help could I possibly be to your business?
Nasıl yardım edebilirim sizin işinize?
I already get good money from all those fleeing the war.
Çok mu?
Can you imagine what they'd be willing to pay if I could offer medical assistance too?
Mr. Bates, do not make me regret saving your life in this quarantine zone.
I understand, Dr. Reid, you're from a good family. Don't want to get your hands dirty. That's fine. I'll be happy to act as your middleman.
Ben şey yaparken beni koru gibisinden bir şey söyledi. Ancak bize dedik ki ben böyle bir şey yapmam yani. Ben böyle bir şey yapmam. Bu da ki yani anladım, siz iyi aile çocuğusunuz. Elinizi kirli işlere sokmak istemiyorsunuz falan gibisinden de bir şey dedi.
Ben parayla ilgilenmiyorum.
I'm not interested in money. Perhaps one night I will visit you and take what I require. If that should happen, there will be no need for a middleman.
So it's a no then. That's too bad.
Çok kötü.
A Reed tonic could have really helped people, you know, saved lives. Isn't that what you do?
Hayata kurtarır falan.
I mean, people buy that and swap shit.
Sizin yaptığınız bu değil mi falan gibisinden bir şey dedi de biz bir şekilde çalışmayız. Şu anda çok aradayım bu adamı infaz edip etmemek arasında, yani öldürüp öldürmemek arasında da neyse.
Tell me, what's your honest opinion of the increasing violence in London?
Söyleyin bana.
People are just beginning to discover what we've always known. This city's rotten to the core. They just took their bloody time to wake up and notice it.
What do you mean?
People are acting like the violence is news.
Ne demek istiyorsun falan?
But it's always been savage down here. It just bubbles to the surface every now and again.
Yani Londra'da olmak yani iyi bir şey, seçenek olarak bana bir şey söyleyin gibisinden bir şey dedi bizimki. O da anlattı işte de. Tam anlayamadım. Özür dilerim.
You seem to have recovered well since your attack.
Sen sonra iyi görüyorsun.
Do you ever think about what happened to you?
Ne olduğunu hatırlıyor musun?
Not much. It's a fucking nightmare.
Çok fazla değil diyor.
Savages, absolute bloody savages.
Siktimin bir
Their parents. Jesus.
kabusu gibi.
What a puke.
You'd better not come back here.
Buraya gelerek daha iyi
I won't be around next time to save you. I want to know everything about the recent violence, Cadogan.
her şeyi bilmek istiyorum filan diyor.
And I want the truth.
Ve doğruları pekala.
Well, rent may be a bit high, and yeah, I might a few people.
Yüksek fiyatları kiralar. Evet.
But that's business, isn't it?
Gerçekten bunu durdurmanız gerekiyor.
Take this as my final warning.
Bu benim son uyarım.
You will not profit from the misery of others.
Diğer business sadece bir şeydir ama sizin yaptığınız
Business is one thing, but what you do is quite another.
Really?
bundan daha fazlasıdır.
What you gonna do?
Gerçekten mi?
You ain't from here.
Ne yapabilirsin ki?
You ain't Whitechapel, Doctor. You wouldn't know the first thing about playing dirty, even if you wanted to.
Oğlum bak bana çok atarlı giderli davranma. Seni var ya.
I'm looking for Dorothy Crane.
Dorothy Crane'e bakıyorum.
She's a nurse.
O bir
What can you tell me about her?
Dorothy Crane, bless her soul.
hemşiredir. Dorothy Crane mi?
I really should thank her someday.
Has she treated you?
No.
Hayır ben
If I need a checkup, I'd go to a bloody doctor, not some back alley clinic full of sick foreigners.
ne zaman check-up yaptırmak istesem oraya giderim gibisinden bir şey söyledi.
Tell me truthfully, why are you so thankful?
Neden, doğruyu söyleyeyim. Neden ona teşekkür borçlusunuz dedi.
By keeping my tenants alive, she's making me a rich man.
O beni zengin bir adam yaptı filan diyor.
Every month they live, it's more coin in my pocket.
Her ay daha fazla para koyuyor filan yapsam bir şey söyledi. Of, çok aradığım var ya bu adamı. Bu adamı çok aradığım. Yani ev kiralıyor, insanlar sokakta kalmıyor. O yüzden güzel ama yani cidden çok aradığım.
Neyse hadi. Hadi neyse. Hadi neyse var ya, şey yapardım da. Şu anda yapmadım yani. Yapardım aslında da. Şimdi ana göreve girelim. Dorothy Crane hakkında birkaç bilgi öğrenmiş olduk. Ne?
What do you want?
Ne istiyorsun? Beni yalnız bırak.
Leave me alone.
Good evening, sir.
İyi akşamlar efendim. Ben Doktor Reed.
I'm Dr. Reid. I'm looking for Nurse Dorothy Crane.
Dorothy Crane'e bakıyorum.
There is no Dorothy Crane here.
İşte Dorothy Crane'e bakıyorum. Burada Dorothy Crane diye biri yok.
Now goodbye.
Şimdi görüşürüz.
I'm afraid this medical leaflet says the opposite, sir.
Really?
Gerçekten mi?
Well, I'm afraid I'm going to close this door right now.
Ben korkuyorum. Şimdi kapatıyorum kapıyı.
Go bother someone else, Mr. Doctor.
Going to that house, I must discover who this man really is.
Başka kişiye gidiyorum şöyle.
Maybe I could start by observing what he's up to.
Ama bu hareketlerini kontrol etmemizi istiyor. Oğlum adam bayağı bildiğin ha arkada. Şuna bir etkileşime falan giriyordu diye hatırlıyorum da. Ha şöyle. Aha Dorothy orada. Hani yoktu lan Dorothy diye biri.
Strange man was at the door when I passed our medical facility.
Değişik bir adam geldi, benim kapıma geldi.
I refused him entry.
Darius, how could you know he didn't need our help?
His clothes were too finely tailored to be for Whitechapel.
Onun bize yardım edebileceğini düşünmedim. Onun kıyafetleri. Whitechapel'dan olmadı belli.
Perhaps just a friend of that stray poet who is always about.
Richard Nethercott? No, not of the same cloth, this man.
Hayır.
I suspect some machination from that journalist.
Aynı kıyafetli biri değil dedi. Bir journaliste benziyor.
Clayton Darby. Is he still asking questions?
Clayton Darby mi?
Yes. I saw him drifting around St. Mary's Church. I swear he is tracking me, just downwind.
O beni takip ediyor.
It's locked, all right. I must talk to that journalist or the poet.
Oğlum.
They must know about Darius. Nearby the church they just mentioned.
Birkaç kişinin adını öğrenmiş olduk şu anda ama var ya. Bunlar ne iş çeviriyor abi ya? Bunlar bir şey çeviriyor ama ne çeviriyor acaba? Dur bakayım.
I reckon you know the game. You pay for peace of mind.
Bunlar önemli mi acaba?
Can't you just look the other way this week, Joe? Welcome, sir. Please take a browse of my wares.
I am Dr. Reid. I would like to ask you a few questions if you don't mind.
Birkaç soru sonra eğer sorun yoksa. Doktor mu? İlginç. Ben Barrett Reeves.
I'm Barrett Lewis. Usually I don't have time to waste with talk, but at this hour of the night I can hardly refuse.
Normal çok fazla kişiyle konuşmam gibisinden bir şey söyledi ama bu akşam şey yapabilirim dedi.
Şimdi bu adam ölmek üzere bu arada. Bu adama yani yaptıkları şeyin ne olduğunu anlarsam yardım edebilirim, etmeyebilirim. Bunu söyleyeyim baştan. Dur bakayım şimdi. İşiniz nedir?
How's business around here?
Business?
Burada işler nasıl gidiyor dedi.
Business. Between this racket, theft, and customers getting scared, I'm losing money every day.
İşmişim, işim filan yok dedi. Her gün para kaybediyorum filan, anlıyorum.
I see. Sounds like you blame someone in particular for your situation.
It's no secret Joe Peterson spends his time harassing merchants.
İşte, bu gizli değil, bu gizli bir şey değil diyor, cevap edin.
But with me, he's trying to put me out of business once and for all.
Beni işten uzak tutmaya çalışıyor filan gibisinden bir şey söyledi. Aynen. Aa, bu adam aslında çok kaldım. Bunu da söyle, tekrardan söyleyeyim. Bunun hakkında bir şey geldi. Okay.
As a merchant, you see Whitechapel every day. Have you noticed anything out of the ordinary recently?
Well, you mean besides the epidemic, the war, and all the usual crap? As long as I can remember, this part of town has been a bottomless pit, and no sign of the bottom yet.
Violence is increasing in the borough.
Yeah.
Evet, birkaç gece önce
A few nights ago, some blokes jumped me. Came out of one of the condemned workshops.
bazı kişiler buna saldırmış sanırsam.
Fever, madness, something like that.
Where did this happen?
Bu nerede oldu?
Why did you go there?
Oraya niye...
In the closed workshops nearby. I worked there as an apprentice in better days. Now I only go to find trinkets or tools.
Çok kötü.
Too bad I was mugged, though.
Bir şeyleri kaybetmiş yani.
There was good money in that little box of loot I lost.
Sen bir yani birileri saldırmış sanırsam, bu da bırakmış kaçmış galiba. Ha, ya bir yan görev aldık şu an.
No, but that's only because I ran like hell.
Bir yerinizde bir şey oldu mu diye sordu bu işte.
Those men were raving lunatics, I tell you. Not even able to speak anymore, just screaming.
Sadece şöyle. Ha, sağlıklıymış bu.
Do you need help, sir?
I only need you to purchase something from my shop, sir.
Eğer Okey, yokmuş.
As a merchant, you see Whitechapel every day.
Ha bir dakika, niye bu tekrardan oldu? Ha, değişik, anlamadım. Personal question soramıyoruz. Özel soru. Trade diyor. Tekrar.
Show me what you have.
Neyin olduğunu gösterdi. O adamda bayağı bir şey var. Ama ben bunların hepsini bir yerlerden arabiliyorum ki. Abi bak, bunlar bana ihtiyaç vardı. Ve ben bunları bayağı bir aramıştım ha, hatırlıyorsanız. Dur bir dakika ya.
Fancy buy.
You never...
Dur bir dakika, trade'e gel. Belki bir şey satabiliriz. Bu ne? Crane Hatchet'i demiş. Gerek var mı? Yok, bunları satmayacağım zaten. Yok, bunları da satmayacağım. Bunu satayım. 17 dolar etti. 17 dolar mı? Neyse bu para.
Fancy buy.
You never...
Şimdi gelelim şu doktor.
Have you heard of a nurse called Dorothy Crane?
Nurse Crane.
Dorothy Karen adında bir doktor hemşireyi duydunuz mu diye hiç diyor.
So the bitch really is a nurse then.
Hemşire Crane.
Always thought she was just some crafty foreigner, that one.
O şey gerçekten bir hemşire miymiş filan dedi yani.
O sadece yardım etmeye çalışıyor demeyeceğim çünkü bilmiyorum. O mükemmel bir hemşire. Şunu mu yapıyor?
Yes.
Evet.
Those bloody immigrants should know their place, eh? How dare they do a better job than the lazy natives of this land?
Onun yerini biliyorsun.
Dorothy Crane ain't even a real name.
Onun gerçek adı değilmiş.
Something like Dorothea Cranny.
O Dorothea Crone gibi bir şeydi diyor. Bunun gibi bir şey.
Came to England fleeing the war, I think.
İngiltere'den gelmiş savaştan dolayı galiba.
Doesn't explain why she irritates you so much.
İngiltere'de öyle.
Your precious Nurse Crane gives away medical supplies and prescriptions for free.
Savaştan dolayı İngiltere'ye geldi.
I offered to sell it for a fair cut, but no. Miss Crane wanted to play the quiet saint.
Büyük oynamak istiyor gibisinden bir şey söyledi. Dorothy gives ücretsiz olarak hap ve şey veriyormuş da acaba gerçekten veriyor mu ya? Ben ona emin olamıyorum bu kadın hakkında ya. Bu kadın iyi de çıkabilir, kötü de çıkabilir şu anda. Bu adam da bilmiyorum nasıl biri, o yüzden şey yapmayacağım. Buradan bir şey çıkmadı. Buradan bir şey yok. Hey, hadi görüşürüz. Demin yanında biri vardı. Sendin, gel bakayım şuraya.
You again? What do you want this time?
Tekrardan sen. Bu sefer ne istiyorsun dedi. Aa, ben bunu daha önce konuşmuş muyum? Neyse.
How did you become the local bully everyone is afraid of, Joe?
Zorbalık
There's no pride in roughing up poor bastards.
yapmak hoşuna gidiyor mu sen bir şey gibi. Onun gibi bir şey dedim.
This is the only job I've found. And it pays well too.
A job?
Güzel. Bir iş mi?
So you're racketeering for someone else?
I got enlisted by the Wet Boot Boys, a gang from the docks. I'm their muscle for their dirty work.
Wet Boot Boys'ların kirli bir şey. O yüzden nature. Hayatta kalmak doğal bir kanun gibi. Ama abi bu gerçekten you are a criminal.
You are a criminal who endorses criminal activity.
Sen bir suçlusun.
The least you could do is stop hiding behind this pretense.
Bunlar yaptığın şeyin ya bu olayların arkasına saklamayı bırakın.
I don't care what you think, sir. I do what I have to do for my own reasons, and that's that.
I'm not sure Mr.
Sizin yaptığınız şey suç filan dedi bizimki.
Lewis would agree with your by all means necessary philosophy, sir.
Oh, do you really think he's the poor victim here?
Şurada.
Barrett can be as sneaky as anyone. Long ago, I even called the bastard my best friend.
Ne olmuş? Kaçırdım. Joe ve Barrett iyi bir arkadaşmış sanki. Joe ve Barrett. Valla anlayamadım şu anda tam olarak. 3'e. Bu adamı bir medical.
Can I offer you my medical expertise, Mr. Peterson?
Bir sargı.
The name is Colossus Joe. I don't get sick.
Hiçbir zaman hasta olma falan diyor. İnşallah olmazsın. Ordunu da gelme yalnız ha.
According to you, physicians are scarce in this part of town.
Fizik bu şey.
Why is that?
Not familiar with this neighborhood, are you?
Bu neden?
I guess your fancy colleagues are too afraid of being stabbed in the back.
This part of town does have quite a reputation.
Şöyle bakıyorsun.
Would you say it's justified?
Totally. Look at me, for instance.
Kesinlikle dedi şu an.
I always look my opponent in the eye before knocking him out.
Valla çeviremedim orayı. O yüzden bir şey diyemeyeceğim şu anda. Personel question soramıyoruz.
Have you heard of a nurse named Dorothy Crane?
Nurse, hemşire, Doktor Crane adında bir hemşire adı duydun mu diyor.
She's a colleague of mine, supposed to live around here.
Burada Dorothy Crane.
Dorothy Crane.
Evet, onu tanıyorum, biliyorum.
Yeah, I know. One of the few good souls who dare to help the sick around here.
Could you please tell me more about her?
She's a nice girl.
Onun hakkında daha fazla o iyi bir kız dedi.
Trying to help migrants. I often give her a hand, but she said my reputation would attract too much attention.
İnsanlara yardım etmeye çalışıyor falan dedi. Aa, herkes iyi konuşuyor hakkında ya. Bunun nasıl abi? Ben bu kadın hakkında gerçekten hala emin değilim.
Goodbye.
Görüşürüz. Şu adama gel. Bu adamla yeni bir şey de duyduk filan. Dur bakayım şu iyi arkadaş olma durumunu bir sorarım bakalım. Gerçekten böyle bir şey var mı?
Joe Peterson.
Joe Peterson.
He's the villain here, isn't he? But you seem to know each other.
I've known Joe for years. Saw him box once or twice as a friend then.
Yıllar önce yıllardır tanıyorum gibi.
But these days, he's just another thug.
Ben bugünlerde başka bir tak hırsız anlamına gelir mi? Gelmezseniz bilmiyorum.
What can you tell me about Mr.
Bana ne söyleyebilirsin Mr.
Peterson?
Peterson hakkında, ne söyleyebilirsin?
Besides his behavior toward you.
Onun hakkında bilgi istiyoruz işte.
Colossus Joe was a decent boxer, good one even. But after his wife passed away, he found every excuse to stop training.
Onu
Just wanted to pick fights with everyone.
herkese savaşmaya başladı. Karısı gittikten sonra dedi sanki, öyle bir şey anladım yani. He's just a coward. Morning is never easy. Mesela aynen ya, kolay değildir.
It's never easy to find a new path in life, especially after the loss of a loved one.
Hayatında yeni bir parça bulmak, özellikle de sevdiğim birisini kaybedince gibisinden bir şey miydi?
But crime is certainly not the best option.
Öyle dedi sanki.
We've all had some rough times, haven't we? But most of us don't use our fists to see us through.
And no one has ever stood up to this thug.
Nobody would be fool enough to stand against the wet boot boy.
Wet Boot Boy'larla kimse uğraşmak istemez gibisinden bir şey dedi. Ama neymiş bu Wet Boot Boy ya?
Goodbye.
Aslında şu anda bunun hakkında bir bilgi de aldık ama yok, görünmedi ha. Nerede la bu adam?
No, it's not me. This
Ben niye buraya geldim?
Hello, young man. I'm Dr.
Merhaba genç adam. Ben Doktor Reed.
Reid, and I would like to ask you a few questions.
Sana birkaç soru sormak istiyorum.
May I enter?
İçeri gelebilir miyim lütfen?
Sorry, no, sir.
Üzgünüm, hayır efendim.
My father does not like people entering our house, you see.
Eve kimse almama izin vermiyor diyor babam. Gir abi içeri.
Your father is worried about you, boy.
Yoksa da senin hakkında endişeleniyor.
He asked me to look for you.
So my father actually Tamam, gelin.
Come on in.
İçeri gelin.
I'm Harry.
Ben Harry bu arada dedi. Girdik içeri. Şimdi Harry'cim ben şöyle bir evi ilk önce bir araştırayım. Allah hiç de bir şey demiyor. Şu an. Vallahi şu anda bunları arıyor. Hiç de bir halt demiyor yani. Demek ki elinde borca var yani. Bunlarla.
It's locked.
Kilitli. Yani. Onlar nasıl açacağız acaba ya? Onu da bilmiyorum valla. Profesyonel vampir avcılığı mı? Sevgili Mr. Peterson. Ha, bir günlük var. Bir mektup var. Şunu çevirip geleyim ben. Evet, çevirdim. Şimdi size söyleyeyim ne yazdığını. İş reddolunması, ya bir iş için teklif şey bulmuş ve reddedilmiş. Mektup onu söylüyor. Sevgili Bay Peterson, tersanenizde bir iş için başvurunuzu kabul eden Ned Red sizi bilgilendirmek benim görevim diyor. Yani tersaneye girmek istemiş, orada bir işe girmek istemiş ancak kabul edilmemiş. Ben ondan sonra ne diyordu? Ha, yani nasıl söyleyeyim onu, nasıl anlatacağım onu be? Bu aşağıdaki oğlu hastaymış. Karısı da ölmüş sanırsam. Yani öyle yazıyor gibi anladım ben. Bizim o ofisimizle ilgili zaman ayır, bir şeyler yap, tecrübe et, bizim ofisimizle ilgili bir şeyler yaptığın için teşekkür ederim filan demiş. Ama aynı zamanda şirketimizin politikasında söylemek, işe göstermek benim işim demiş. Ardından ne demiş? Bir dakika. Çevirmişim de unuttum ha. Yani önceden bu suçluymuş işte. O yüzden işten atmışlar bunu yani kısacası. Yani bunu işten atmışlar. Öyle söyleyeyim ben size. R.D. Harper diye birisi işte yazmış bunu. İşten atmışlar bunu. Joe Peterson. Aa, bu muymuş bu? Anemiyası varmış. Aa, bir dakika, ben bu şeye yardım etmek istiyorum bu arada. Şu adama, bu çocuğa yardım etmek istiyorum. Anemiya için bir şey yapabiliyorduk diye hatırlıyorum çünkü. Bu adamı daha tam anlayamadım dediğim gibi.
Şöyle yaparım. Ben iki tane daha video çekmeyi düşünüyorum bugün. Yani yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım ona bakacağım. Bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videolarda tekrardan bu kaldığımız yerden devam ederiz. Şöyle durdurayım burada. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi lütfen unutmayın. Yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olduktan sonraki yandaki zil butonuna basıp bildirimleri de lütfen açın. Ben ne zaman video atarsam size gelecek bir haber. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.